Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pusta bulunan bütün eşyaların ne işe yaradığını ve nasıl kırdıldığını anlatacağım. Buna geçmeden önce aklımda iki tane video tarzı var arkadaşlar. Birincisi farm için böyle ayrıntılı, her karakter için ayrıntılı bir şekilde mi anlatayım farmın nasıl yapılacağını veya genel bir farm nasıl yapılır diye videomu çekmemi istersiniz. Ben yukarıda anket açacağım. Bu ankete görüşünüzü belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, premiumlardan başlıyoruz şimdi. X Premium, X P'yi arttırmak için alınan bir premium adı üstünde. Bunu daha çok X kasmak isteyenler alıyor. Disc Premium farmla, farmcılar için ideal bir premium tarzıdır. War Premium da daha çok P K'cılar için, savaşan insanlar için. Platinum, Gold, Bronze bunlar önceden kalan premiumlar. Şu anda pek fazla tercih edilmiyor. Oyuna giriş önceliği için de bronz normalde alır ama daha çok Gold Premium tercih ediliyor verdiği bonuslardan dolayı. Şöyle Trina'yı gösterelim. Trina eşyalara artı basarken geçirme şansını arttırıyor. Şu Shadow Piece, bu da takı basarken görüyorsunuz burada. Pardon, özür dilerim, takı değil. Weapon ve End Armor Crafting diyor. Bu Krowaz eşyaları şu an burada yok da burada Heparaptor falan basabiliyorsunuz bunda. Bu geçme şansını arttırıyor. Heparaptor, Krowaz bu tip itemlerin geçme şansını arttırıyor. Dragon Wings kanat zaten. Burada H P, defans seçenekleri var. Bu Premium Pot beş binli satılıyor. beş binli şekilde üstünüze geliyor. Server başında G B veya G B'nin değerli olduğu serverlarda bu şu anda iş yapar. G B fiyatı düştüğü sürece bu daha çok değersizleşiyor. Bunu genel olarak pot, D C pot, D C Premium özel Sandres'teki potlarla kıyaslayabilirsiniz fiyatını. Eğer yüksek geliyorsa almazsınız. Genie Hammer A F K iken, Genie'deyken iteminizi tamir etmenize yarar. Otomatik tamir eder Genie'de. Bu Genie Hammer'a benzer Magic Hammer var. Magic Hammer tamir etmez. Magic Hammer kendi elinizle basarsınız N P C'ye gitmeden. Clan Name Change Scroll arkadaşlar, klan isminizi değiştirmenize yarıyor. Monster Staff bu yaratık atıyor. İçinden boss çıkıyor. Onu kesiyorsunuz. O da ayrı bir item atıyor. Gender Change bu karakterin şeyini değiştiriyor. Hmm, nasıl söyleyeyim size? Cinsiyetini değiştiriyor. Dragon Scale arkadaşlar takı basarken geçme oranını yüzde otuz arttıran bir eşyadır. Trina'ya benzer. Bununla da takı basarsınız. Mench, Menchis arkadaşlar bu pazarları görmenize yarar. Pazar scroll'dur bu. Hiçbir yere hareket etmeden scroll'a basarak pazardaki eşyaların fiyatlarını görebilirsiniz. Switch Premium bu üç premium'un da birleşmiş hali. X, D C var. İstediğiniz an istediğiniz premium'a geçiş yapabiliyorsunuz. Özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Fakat premiumların verdiği hediyeleri alamıyorsunuz. Arkadaşlar bu gördüğünüz isim, ismini tam telaffuz edemi-, edemiyorum. Klan eşyası. Bununla klana bastığınız N P'leri geri almanıza yarıyor. Gold Dragon arkadaşlar bu da içinden boss atıyor. Bu bossların canları düşük. Diğer bosslar gibi değil. Rahat rahat kesebiliyorsunuz. Boss atıyor. O da içinden özel eşyalar atıyor. Ne çıkacağını zaten onun videoları var internette bolca. Bu Rabbit eşyası Rabbit olan eşyayı normale çeviriyor. Düze çeviriyor. Yani artı bir repse bu eşyayı artı yediye çevirirsiniz. Artı on bir repse artı dokuza çevirirsiniz. O tip bir eşya. Aksesuarı da arkadaşlar basılan takıları ayırmaya yarıyor. Artı üç takıyı üç tane artı iki yapıyor. O şekilde kullanabiliyorsunuz. Direkt artı bire düşürmüyor fakat. Bu scroll arkadaşlar öldüğünüzde kaybedilen X P'yi yüzde seksenini geri almanıza yarıyor. Yani Razor gibi bir şey. Razor bulamadığınız zaman bunu kullanıyorsunuz. Bu eşya arkadaşlar pazar şeklinizin değişmesini yarıyor. Pazarın görüntüsünü değiştiriyor. Daha çok ilgi çekiyor. Pazarcılar genelde bunu kullanıyorlar. Şöyle Power Up'a geçelim arkadaşlar. Burada Name Change Scroll var. Buna tıklayarak bu isminizi değiştirebiliyorsunuz. Burada scroll'larımız var. yüz elli D, bin beş yüz H P, bin H P diye gidiyor arkadaşlar. Bu yanlarda gördüğünüz large ve small'lar içinde ne kadar bulunduğunu belirtiyor. Bunlar onlu, bunlar otuzlu paket şeklinde bulunuyorlar. S C S V var. Bunu basarak S V sahibi olabiliyorsunuz. otuz dakika sürüyor. İçinde otuz, otuz tane vardır. Attack Damage, bu da otuz tane var arkadaşlar. Bu da Wolf yerine geçer. Warrior'lar rahat rahat bunu kullanıyorlar. Bunu basarak Wolf istemiyorlar kimseden. Bu gördüğünüz eşya bastığınızda bütün statlarınızı on, onar onar arttırır. Bu da aynı şekilde, bu da onun small'u, yani daha az var içinde paket olarak. Bu gördüğünüz eşyalar ise mesela bu eşya S T R on beş veriyor. Buna nazaran beş daha düşük ama direkt bir tane statı daha çok arttırmış oluyorsunuz. Bunu da kullanan çok insan var. P K'cıların genelde tercih ettiği eşyalar. Karadeniz arkadaşlar, Rabbit eşyanızın normalde geçme şansı yüz otuzdur. Bunu kullanarak yüzde elliye çıkartırsınız Rabbit eşyayı. Arkadaşlar bunu kullanarak da statlarınızı sıfırlayabilirsiniz. Bir kere kullanma hakkınız var. Ücretsiz stat sıfırlama eşyasıdır. Bu yüzde altmış Respawn Scroll'da aynı şekilde biraz önce yüz seksen, yüzde seksendi. Bu da yüzde altmış X P'nizi geri verir. Bu eşya arkadaşlar friend'e eklediğiniz bir arkadaşınıza anında ışınlanmanızı sağlar. Durat eşyası bastığınız herhangi bir skill'in süresini iki katına çıkartır. Monster Staff bu eşyada yaratık çıkartır yine. Bunlar yeni serverlarda yok. Eski serverlarda görebilirsiniz. Bunu Google'a yazarak zaten videolarını görebilirsiniz bolca. Bu eşyalar onlu, beşli, tekli paketler halinde satılıyor. bir ile elli level arasında X P'nizi yüzde yetmiş arttırıyor. Bunun farklı modelleri de var. Şimdi göreceğiz. Dediğim gibi bu bir, bu beş, bu da onlu paket halinde. Burada var bir tane arkadaşlar. Bu da bir ile altmış level arası yüzde kırk arttırıyor. Bunu da tercih edebilirsiniz alırken. Bu da beşli hali üsttekinin. Bu Magic Bag deponuzda bir yan sekme oluşturur. Buraya monster staff'ları veya trade edilemeyen itemleri, depoya koyulamayan itemleri koyabilirsiniz. Sadece karakterinizde bulunur. Yan karakterlerde görünmez. Bu eşya satmak, satmak istediğiniz karakteri bu scroll içine koyarsınız. Ring şeklinde olur. Böylelikle karakteri legal bir şekilde satabilirsiniz. Chaos Map normalde günde iki tane olan Chaos'a girme hakkınızı arttırabilirsiniz bu kağıtla. Bunu alarak istediğiniz kadar Chaos girebilirsiniz. Arkadaşlar bu eşyanın ne olduğunu öğrenemedim. Kusura bakmayın. Araştırdım ama bulamadım maalesef. Bu eşya elinize daire şeklinde bir şey veriyor. Dur.
Bu eşyayı kırdırarak taktığınızda arkadaşlar yüzde üç atak ve istediğiniz karaktere ekstra yüzde üç atak daha arttırmanızı sağlıyor. Bunu defans halinde de kırdırabiliyorsunuz aynı şekilde. Bu eşya aldığınız petin kutu toplamasına yarıyor. Bunu birazdan da göstereceğim nasıl olduğunu. Yine scroll var. iki binli scroll ve üç yüz ellili scroll olarak iki tane daha scroll var burada. Bu eşyayı kullandığınızda ırkınızı değiştirebiliyorsunuz. Karussanız human, humansanız karus oluyorsunuz. Bunu bastığınızda bütün oyundaki bütün chat görevleriniz sıfırlanıyor. Bu eşya bir ile altmış seviye arasında yüzde kırk X P arttıran eşyanın onlu paketi. Bu gördüğünüz ise petin şeklini değiştiriyor. Hiçbir işe yaramıyor. Sadece görüntüdür. Bu Familiar Name Change ise yaratığınızın, petinizin ismini değiştirmenize yarıyor. Bu eşyayı bastığınızda P K'dayken aldığınız N P'yi yüzde elli arttırmanıza yarıyor. Bu gördüğünüz eşya pazar eşyasıdır. Bunu bastığınız zaman normalde beş tane görünen, pazardaki ilk beş eşyanız görünür, dört eşyanız görünür. Bunu bastığınızda iki katı olur, sekiz eşya olur. Bu arkadaşlar bir ile elli seviye arası yüzde dört yüz X P arttırmanıza yarar. Bu da biraz önce dediğim atak arttırma atak arttırma iteminin ikili paket halinde satılanı ve daha uyguna satılıyor. Giga Hammer Pet yine dediğim gibi petinizin şeklini değiştirir, bir işe yaramaz, tamamen görüntüdür. Hyper Noah Scroll onlu paket halinde satılır. X, gelen size Noah yüzde yüz arttırır ama bir ile altmış level arasında kullanılır sadece. Bu gördüğünüz eşya bastığınızda belli bir alan içindeki bütün herkesin S T R, H P, Dex, Int ve M P statlarını arttırır. Belli bir oranda arttırır. Krowaz Pet bu ise yine dediğim gibi petin şeklini değiştirir. Bunlar sadece görüntüdür arkadaşlar. Bir işe yaramaz. Yüzlü, üç yüzlü potlar satılıyor böyle. Görüyorsunuz. Bunlar da pot, normal bir özelliği yok. Blue Potion var. Bu eskiden bunun kırmızısı da vardı. Atak arttırıcıydı. Bu da defans arttırıcı. Kırmızıyı kaldırdılar çok fazla oyunun kaderini değiştirdiği için. Sadece defansını bıraktılar. H P ve M P Maestro potlar e, sadece üstünüzden para alır. Üstünüze pot taşımanıza gerek duymaz. Bastığınız zaman envanterinizdeki coin'den siler parayı direkt. Bu gördüğünüz peri ise taktığınızda gel, size gelen coins'i yüzde yüz arttırır. Fakat yeni serverlarda aktif değil. Pembe peri bu ise otoloot'tur ama sadece çevrenizde belli bir alan içinde olan kutuları toplar. Her şeyi toplamaz. V I P Key size bir envanter daha açar, bir depo açar. kırk sekiz tane slot vardır ve yan çarlarınız da bu eşyaları görebilir. Magic Bag gibi değil. Bu Orange Line, bu ise arkadaşlar mesela oyuna girdiğinizde dört tane slot var karakter açtığınız. O karakterlerin yerlerini değiştirir sadece. Yani sondaki karakteri alır başa koyar, baştakini sona koyar. Onu siz ayarlarsınız.
Burada gördüğünüz seal scroll'lar şimdi yeni serverlarda yok fakat eski serverlarda Krowaz itemleri var. Bu itemleri taktığınızda satabilmeniz için belli seal verip o itemi açtırmanız lazım. O seal'lar itemlere göre değişiyor. Hepsinde aynı değil. Buradan da bunları satın alarak bozdurabilirsiniz. Bu gördüğünüz eşya bunu hapse düşen arkadaşlar oluyor. Oyunun ceza sistemi var arkadaşlar. Eğer hile yaparsanız, makro açarsanız, belli şeyler yaparsanız sizi hapse atıyorlar. Ve bu hapisten çıkabilmeniz için bu eşyayı almanız lazım. Bunun içinden bir sopa çıkıyor ve size bir aylık kanat veriyor. Bu sopa sayesinde hapisteki yaratıkları kesiyorsunuz. Böylelikle rahat rahat çıkabiliyorsunuz. Dragon Box arkadaşlar, bunu kırdırıyorsunuz. Direkt item atıyor. Bunları göstereceğim. Gem gibi bir özelliği var bunun. Genie arkadaşlar görüyorsunuz oyunun kendi yaptığı otomatik saldırı şekli. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bunun ayrı bir videosunu çekerim umarım. Bu Pandora Box, bu da Dragon Box'tan sonra gelen bir kutudur. Yine yeni serverlarda yok. Eski serverlara özel kutular bunlar. Kostümlere geçelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz, şöyle tikliyorum. Bunların hepsi dönüşüm kağıdıdır arkadaşlar. Şekliniz değişir. Bunları daha ayrıntılı bir şekilde birazdan göstereceğim. Görüntünüzü değiştiriyor bunlar. Başka bir işe yaramazlar. Burada gördüğünüz şu item karakterinizin saç rengini, saçını, şeklini, şemalini değiştiriyor. Bu Yeniçeri Armor, bunlar dışa takılan itemlerdir. Görüntü amaçlıdır. H P, defans, N P ve fazladan isterseniz ağırlık. Bu dördünden beşinden birini seçip sadece onu alabiliyorsunuz. Bütün özellikleri almıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu da aynı şekilde bu dönüşüm kağıdıdır bunlar. Excalibur da dönüşüm, dönüşüm eşyası. Bahamutlar bunlar, bunlar, bunlar. Bunlar hep üstünüze taktığınız peklerdir arkadaşlar. H P, defans, bunlardan birini seçiyorsunuz. Minevra Pack size hem kafalık hem de göğüslük veriyor. Daha uygun fiyata veriyor. İlk bunu alırsanız daha uygun fiyata geliyor ve bugün indirim var. Gerçekten inanılmaz ucuz bu Minevra Pack'ler. Bunlar yine dediğim gibi dönüşüm kağıtları ama bakın arkadaşlar altında Elmorat ve Karus diyor. Mesela siz Karus'sanız bunu buna dönüşemezsiniz. Elmorat'sanız da buna dönüşemezsiniz. Buna dikkat edin. Yanlış almayın bunları. Ziyan olmasın K C'niz. Bunlar bu iki eşya petinizin şu üç eşya petinizin şeklini değiştiriyor yine. Dediğim gibi bir özelliği yok. Sadece görüntüdür. Bu peri arkadaşlar savaş perisidir. yüzde üç N P ve iki yüz ağırlık verir. Bunların ikisini de verir bu arada. Bunu daha çok P K'cılar takar. Bu fiyatı da zaten gayet uygun. Tatto, bunu da takma yeriniz ayrıdır. Bunu alarak bu gördüğünüz defans, H P, N P ve ağırlık şeylerinden dördünden birini seçiyorsunuz arkadaşlar. Hepsini alamıyorsunuz, bilginiz olsun. Bu yeni gelen bir şey. Yeni serverlarla beraber geldi. Karakterinizin yüz şeklini kendi yüz şeklinizle uyumluyorsunuz. Bunun ayrı bir uygulaması var. Onu indirip yapabilirsiniz. Bir özelliği yoktur. Tamamen görüntüdür. Bundle'lar zaten boş. Bu bundle'lar arkadaşlar bazen geliyor. Size paketler veriyor. Mesela şimdi yok ama P K paketi diyorum. İçinde scroll'lar var sadece. Mesela farm paketi diyor. İçinde farklı itemler var. Bunu eğer yönetim kendi isterse buraya özel indirimli paketler yapabiliyor. Ve şu an iki haftaya özel Şeyde pusta indirimler var. Bu D C sorunlarından dolayı geldi bu indirimler. Burada da fiyatları görüyorsunuz. Bayağı uygun fiyatlara düşmüşler. Bunları da tercih edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bunları nasıl kırdıracağınızı anlatayım. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Zaten aldığınız eşyaların altında nerede kırdıracağınız yazıyor ama bazen çok karışık haller bulabiliyor. Burada size gösterdiğim premium potları kırdırıyorsunuz. üç yüzlü, yüzlü olan şekilleri. beş yüzlü, beş binlikleri var. Bunları ayrı size hediye, hediye ediyorlar. Bunlar normalde çıkmıyor. Etkinlikle çıkıyor veya kutulardan çıkıyor beş binlilere. Change I D dediğim gibi tıkladıktan sonra kağıdınız varsa nickinizi değiştiriyorsunuz. Bu skill X şeyde, bu gördüğünüz şeyde dediğim gibi skill'leri sıfırlama, statları sıfırlamaya yarıyor. Eşyanızın yine bulunması lazım. Kaptan Premium bunlar şu anda yok. Clan Change Name. Bunda dediğim gibi klan ismini değiştiriyorsunuz. Bu da daha yeni mid skill stat sıfırlama şeyin farklı bir versiyonu. Corp item var arkadaşlar burada. Bu üsttekine tıklarsanız buradan kırdırma şeyini seçiyorsunuz. Eğer elinizde Valkyrie varsa armor, buna tıklayarak kırdırabiliyorsunuz. Bir değişik şekli daha var. Eğer almadan önce görüntüsünü nasıl merak ediyorsanız buna tıklayarak buradan mesela kafalığın böyle görünüyor. Bunları gösteriyor burada tek tek. Bunu çevirebiliyorsunuz böyle. Gövdelikleri böyle kombin yaparak kendiniz görebilirsiniz hangisinin daha çok yakıştığını. Bunları deniyorsunuz. Ayrıca bir de burada o dediğim dönüşüm kağıtları. O işe yaramıyor fakat sadece görüntü olan dönüşüm kağıtlarının şekilleri burada var arkadaşlar. Bunları da görebiliyorsunuz. Buradan çıkalım. Ayrıca burada Minevra aldığınız, mesela Minevra pack aldınız, onu kırdırıyorsunuz. Bunlar hediye gelirse tabii, şuna tıklayın. Mesela otuz günlük hediye geliyor. Onu kırdırabiliyorsunuz. Ayrıca burada kırdıracaksınız. Pathos Glaive'ler var. Arkadaşlar o gösterdiğim size atak veren eşyalar. Buna tıkladığınızda kırdırıyorsunuz. Şu an bende olmadığı için seçemiyorum. Buna tıklıyorsunuz. Size iki seçenek veriyor. Atak veya defans. Atak veya defansı seçtikten sonra hangi karaktere defans, hangi karaktere atak seçmek istediğinizi ayrıca seçiyorsunuz. Şuradan hemen gösterelim. Ayrıca arkadaşlar bir de burada var. Vendor Kaira. Buna tıkladığınızda o dediğim Golden Dragon'lardan çıkan eşyaları kırdırıyorsunuz. Böyle göstereyim. O kutulardan ayrıca böyle eşyalar çıkıyor yaratıklardan. Onları kırdırıyorsunuz. Bu da Pandora Box için onun içinden çıkan eşyaları ayrıca burada kırdırabiliyorsunuz. Bu T H yedi, T H sekiz armorlar zaten Krowaz ve Holy armorlar. Bu serverlarda yok. Ne zaman gelir bilinmiyor tabii şu anda. Buradan premium kırdırıyorsunuz. Hemen şu anda hiçbir şey olmadığı için üstünde gösteremiyorum size. Buradan Minevra pack'ler. Daha önce dediğim gibi o pack eşyalarını buraya tıklayarak ayırıyorsunuz. Bende olmadığı için gösteremiyorum. Mesela Minevra pack'e tıkladıktan sonra hangi eşyayı seçmek istediğinizi yapıyorsunuz. Sadece iki aynı eşyayı alabilirsiniz bunu aldığınız zaman. Mesela gidip de Bahamut kafalıkla e, Valkyrie gövdeliği alamıyorsunuz. Hem Bahamut kafalık hem Bahamut gövdelik alıyorsunuz. Pathos Glaive'leri sadece ayırmaya yarıyor. Değiştirebiliyorsunuz atak ve defans olarak.
Hemen. Sale Chain X Scroll var arkadaşlar. Dediğim gibi o kravat itemlerini açmak için kullanılıyor. onlu ve ellili buradan bunları açıyorsunuz. Burada Dragon Wings var. Kanat arkadaşlar. O gösterdiğim kanatı buraya tıklayarak açıyorsunuz. Hemen diğer kırdırma yerini götürüyor. Evet arkadaşlar, o gösterdiğim tattosu, H P veren tattoyu buradan kırdırıyorsunuz. V I P Manager Julia. Gelip tattoya basıyorsunuz. Buradan kaç günlükse, bazen oyun size bir günlük, üç günlük hediye edebiliyor. otuz günlük alırsınız N P C'den aldığınızda. otuz günlüğe tıkladıktan sonra buradan tattonuzu seçersiniz. Artık hangi tatto varsa. Şu an sadece Lunar tatto satılıyor ne, Pus'ta. O yüzden bunu alabilirsiniz. Bu War tatto, Solar tatto oyunun hediyeleri veya etkinlikleriyle gelen şeyler. Ayrı bir eşya kırdırma yerimiz burada. Pedi aldığımız yerde Familiar Tamer, Familiar Tamer Kate. Buna tıklıyoruz. Use Voyager'a tıklıyoruz. Buradan Magic Bag'i buradan açtırıyoruz. E, Pet'in içinde kullanacağımız otomatik loot da buradan açılıyor. Ve H P M P Maestro'lar da buradan açılıyor. Tıklıyorsunuz. Buradan ayrıca seçiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi pet'i nasıl kullanacağınızı da göstermek istiyorum. <laughs> Burayı da görüyorsunuz. Bugün Draki'den güzel eşyalar attı. Bayağı şanslı günümüzdeydik. Şundan bir tane alalım. Şundan da bir tane alalım. Bu arada şunları da göstermek istiyorum hemen. Arkadaşlar yine bunu da göstereyim unutmadan. Orange Line, bu dediğim gibi karakterin yerini değiştiren scroll'da buradan açıyorsunuz. Şu marketini açacağım ben buranın. Marketi açtım arkadaşlar. Bu eşya ile şöyle bir tane alalım, yine gösterelim. Bu eşya ile petinizi doğuruyorsunuz. Üstünüzde premium'un olması lazım. Bu eşya ile petinizin şeklini değiştiriyorsunuz. Hatta size bunu da pardon size bunu da göstereyim. Birer tane alalım bunlardan. Bu eşya ile petinizin şeklini değiştiriyorsunuz. Bu üç eşyadan biri hepsi hayvanınızı doyuruyor. Şimdi hayvanınız bir level'sa bunu alırsınız. Bu rahat rahat fullüyor canını. Bunlar tabii yüksek level'larda ayrıten oluyor arkadaşlar. Şunları da ufak bir işlem vardı arkadaşlar. Halledip geldim hemen. Dediğim gibi bu eşyaları aldık. Bu da yemi arkadaşlar. Şöyle hemen hayvanın tipini de değiştirelim. Üstteki yerden tıklıyoruz. Hayvan şu an üstümde takılı, o yüzden değiştiremiyorum. Şöyle yapalım hemen. Buna tıklayalım. Bakalım şu an önceden Vulkan'dı. Ne gelecek merak ediyorum. Evet arkadaşlar, hayvan şeklinde böyle değiştiriyoruz. Şimdi hayvanı buradan aldığınız eşyayı buraya koyuyorsunuz. Skill start, skill koyduğunuz bara. Sonra tıklıyorsunuz. Biraz uzun sürüyor çıkması. Evet, şu anda hayvanı çıkarttık. Hayvanı şimdi auto loot'unu arkadaşlar kırdıktan sonra P tuşuna basıyoruz. Hayvanı çıkartmış olmanız gerekiyor bu ekranı açabilmeniz için. Buradan item kısmını burada görüyorsunuz. Bunu koyabiliyorsunuz. Fakat bu hayvanın üstünde bu eşya varken yan karakterinize aktaramazsınız. Hayvanın depoya koyabilmeniz için bunu buradan çıkartıp öyle koymanız lazım. Bilginiz olsun. Beslemek için de şu an canı doksan üç. Şöyle göstereyim. Bir tane koyuyorsunuz. Canı direkt full oluyor. Zaten yiyor. Burada hayvanın skill'leri var. Bunları level level kendiniz açtırıyorsunuz.
Görüyorsunuz buff falan <laughs> atıyor hayvan. Değişik otuz beş defans veriyor size. Bunu level kasarak yaratıkları öldürebilirsiniz. Şimdi hayvanın kutu toplamasını istiyorsanız yanda görülen barda A yazıyor. Böyle olduğunda atak yapıyor hayvan. Bir yaratığa tıklayıp A'ya bastığınızda hayvan saldırıyor. Onu da göstereceğim şimdi ben size. Bu L'ye tıkladığınızda hayvan loot yapıyor. P'ye tıkladığınızda ise hayvan duruyor. Hayvanın saldırmasını da size göstereyim. Wormları öldürmezlerse. Bu ara çok fazla şey var. İnsan başladığı için wormlarda da K S yiyorsunuz. Şimdi buna tıklayıp buna iki, alttaki iki tuşuna bastıktan sonra yaratık saldıracak. Bakın arkadaşlar. <laughs> Evet, kesti. Böyle böyle level kasıyorsunuz. X P kasıyorsunuz. Şu an X P gelmedi. Nedenini bilmiyorum. Böylelikle karakter yaratığınıza X P kasabilirsiniz. altmış level'a kadar çıkıyor. altmış level'da bir trolle bir ve bir atabiliyor. Bilginiz olsun, güçlü bir hayvan oluyor. Videoyu burada kapatalım. Umarım işinize yaramıştır. Ee, benim bilmediğim bazı şeyler olmuştur ve yanlış anlattığım da olmuştur. Eğer yanlışlarım varsa yorumda düzeltirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.